Sizlerle yan hesabıma 3 tane tavuk kutu açacağız. Yani yan hesabım derken yeni oluşturdum. Çünkü benim ana hesabım biliyorsunuz 50.000 kupa. Hadi bakalım içinden neler gelecek. Umarım bir karakter ya da bir kostüm gelir. Zaten kostüm gelirse o karakter bende yüksek ihtimalle olmayacak. Ama yine de gelirse güzel olur. Basıyorum. 9 ya. Karakter gelme oranı var. Yok. Şimdi sıradaki kutudayız. Nasıl bir şey gelmedi. Ama bak son kutu gerçekten ümidim benim. Maalesef bu hesabım bir şey çıkmadı. O zaman sıradaki hesabın geçişimizi yapalım.
Let's do this.
Evet, seviyeye bakalım bunlardan ne gelecek. Basıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu hesap bak şanslı. 9. Arkadaşlar ya, kutular o kadar da mega kutular kadar heyecanlı değil biliyor musunuz? Hadi bakalım ya. Bak ne olur efsane gelsin. Arkadaşlar ya aksesuar ya hiper şarj ya da bir karakter verir. Basıyorum. Aksesuar.
Big girl twirl!
Arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.